Bilek nerede bilek? Bu biraz zor bir soru. O olmaz. Fup bir anda çözer yani olayı. Ya anne Türkçe konuş diyor çocuk bana. Tamam. Başka bir şey gelmiyor aklıma yani. Olması gereken bu. <laughs> Tamam, baştan alıyorum. That's the question. Neden yani? Sen sor. Ne soracağım? Anne açak da bakak diyor mesela o şey. <laughs> Yani ihtiyaç dedim. Hani öyle yani. Baştan mı alayım? Öyle baktınız. Bu biraz zor bir soru. Zor da bir durum günümüzde. Fakat şöyle, yani çocuk destek alabilir. Eğer ailenin imkanı varsa her zaman doğal edinim yöntemiyle, yani onu nasıl oluşturabilirim dert edebilir. Ne bileyim işte varsa imkanı yabancı bir bakıcı olabilir. Varsa imkanı işte bir oyun ablası abisi olur, yabancı olur, İngilizce konuşur ve dönem dönem hani komple tüm gün olmasa da haftanın belli zamanları onunla iletişim kurması gerekebilir. Hani bu ortamı sağlayabilmek lazım. Hani hiç imkanı yok. Hani anne baba İngilizce bilmiyor. Çocuk da artık ihtiyaç duyuyor buna, öğrenmesi gerekiyor. O zaman anne babanın İngilizce öğrenmesi gerekiyor. Çok net yani bu. Belki çok zor gibi görünebilir ama başka bir şey gelmiyor aklıma yani. Olması gereken bu. <laughs> Anne babanın beraber bir şekilde çocukla birlikte İngilizce öğrenmesi, o süreci beraber yaşıyor olması çok güzel, sağlıklı bir yöntem olabilir. Öğretmenlik deneyimim olduğu için karşılaştığım bazı durumlar var. Onlardan örnek vereyim öncelikle. Şöyle ki bazı aileler çocuklarının İngilizce seviyesinin ne olduğunu farkında değil. Çok iyi görebiliyorlar, çok kötü görebiliyorlar bazen. Öncelikle o çocuğun seviyesinin ne olduğunu farkında olmaları gerekiyor. Hani ben şöyle bir şeyle karşılaşabiliyorum zaman zaman. İşte çocuk geliyor, ailesiyle beraber İngilizce öğrenmesi gerekiyor. Hani belli bir seviyesi var çünkü geldiği bir sınıf var. Hani bu zamana kadar aldığı bir eğitim süresi var. Gelmesi gereken hani kafada bir şey var. Hani bu çocuk bu seviyede olmalı. Ama bakıyorsunuz ki o çocuk aslında çok daha geride. Konuşamıyor, belki bazı sıkıntıları var, bilmiyoruz. Onu zamanla çözüyoruz zaten. Ama bunu aileyle paylaştığınızda aile bunu kabul etmiyor. O zaman işte hiçbir şey yapamazsınız. Aile onu kabul etmezse yani o zaman siz yani o eksikliğini benim çocuğumun böyle bir ya eksiklik diyemeyiz gerçi buna. Eksiklik bile dememeliyiz. Ya hani durum bu.
Yani çok da büyütmemek lazım kafada. Öğrenilmeyecek bir şey değil. Çok net söylüyorum. Çok da kolay yapılır ama bizim ülkemizde çok büyütülüyor kafamızda. Çok önemsiyoruz. Önemsedikçe çocukların üzerinde de baskı yapıyoruz. Bunun sebebi de şeyden kaynaklanıyor. Kendimiz aslında öğrenememişiz. Ya biz daha önce bir şey yapmıştık. Mesela bir çocuk işte şimdi ana sınıfından başlayıp üniversite bitimine kadar kaç saat İngilizce görüyordu? Çok saat İngilizce görüyordu. Binler falan yani. O kadar İngilizce ders görüyor ama öğrenemiyor. Neden? Neden biliyor musunuz? Ben söyleyeyim size. Çünkü İngilizce bir ders değil. Ders görüyor çocuk ama İngilizce ders değil. <laughs> İngilizce yani bir yabancıdil, bir ders mantığıyla öğrenilmemeli. Öğrenilmez. Yani öncelikle onu bir fark edelim. İşte kendi dilimizle İngilizceyi bir karıştırmayalım, onu ayrı tutalım ve maruz kalacak. Nasıl ihtiyaç duyuyorsa, ihtiyaç duyacak çocuk. Öğretmeni var yanında. Çocuk küçük, işte susadı ve su istemek zorunda. Water please diyecek yani. Diyebilecek bunu. Çok basit bakın, iki kelime. Ama orada o çocuk o iki kelimeyi yan yana getirip konuştuğu anda bütün sihir çözülüyor. Bütün her şey çözülüyor. Neden? Çünkü çocuk, ben başka bir dilde iletişim kurabiliyorumu kodluyor ve onu kodladığı anda da artık hayatı boyunca sıkıntı yaşamıyor. Ama gelelim ders olarak işte hayvanları öğretiyoruz, işte ne bileyim emizarı öğretiyoruz, onu öğretiyoruz, bunu öğretiyoruz dedikçe ne oluyor? Sürekli ders tahtanın karşısında işte anlatılıyor, anlatılıyor. Çocuk bunu ders olarak görüyor. Ders olarak gördüğünde de aslında bunun bir iletişim aracı olduğunu kaçırıyor. O zaman da işte böyle bizim ülkemizde olan durum yıllarca, yıllarca İngilizce. Hani bizim zamanımızda bir de ilkokulda başlamamıştı. Ortaokulda başlıyordu İngilizce eğitimi. Şimdi artık ana sınıfından da başlıyor, ilkokul birinci sınıftan başlıyor. Milli Eğitimde de böyle. Zaten özel okullar tamamen bu konuda şey ama buna rağmen konuşamıyoruz. Demek ki burada bir sıkıntı var yani. Demek ki bu çok ders ver, çok ders verle olmuyor. İhtiyaç duymasını sağlamamız lazım. Çok net. Çocuk ona ihtiyaç duyacak. Hani bizde de vardır ya, hikayeler vardır. Çocuk işte büyümüştür, üniversite mezunu olmuştur falan. Sonra bir yurt dışına gider. 3-5 ay kalır. Fup bir anda çözer yani olayı. Çünkü ihtiyaç duyuyordur, bu kadar. İhtiyaç. Dil ihtiyaçtan doğan bir durumdur, bir kavramdır. Bunu sağlamak lazım.
Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Çocuk niye sevmiyor ki? Yani bunu bir ders olarak verirsen çocuğa sevmeyebilir. İşte hani deriz ya, en sevdiğin ders ne? En sevdiğim ders matematik. En sevmediğin ders ne? Atıyorum işte ne bileyim beden eğitimi. İşte bunu bir ders kategorisine koyarsak en sevdiğin ders, en sevmediğin ders ne? İşte İngilizce. Ders olarak şey yaptığımızda seviyorum, sevmiyorum gibi bir şey oluşur. Ama siz bana şunu diyebilir misiniz? Ben Türkçe sevmiyorum. Mümkün mü yani böyle bir şey diyebilir misiniz? O sizin diliniz yani. Onu sevmeme şansınız yok. Çünkü onun sayesinde varsınız. Onun sayesinde iletişim kuruyorsunuz diğer insanlarla. Eğer İngilizceyi de bu şekilde çocuğa benimsetebilirseniz bu bir iletişim aracı yani bu bir araç. Bu bir ders değil olarak görürse çocuk zaten sevmek ya da sevmemek gibi bir durum söz konusu bile olamaz. Biz de zamanında işte İngilizce öğrenirken böyle işte daha toyuz, işte biz de böyle uğraşıyoruz. Zaten benim ortaokulda doğru düzgün İngilizce öğretmenim yoktu. Lisede düştüm yani hazırlık sınıfına düşünün. Benden önce daha iyi İngilizce eğitimi almışlar da vardı. Ben yaşadım bunları yani. Böyle bir düşüyorsun o şeyin içine. Sonra aa sen İngilizce öğreniyorsun. Hadi bakayım bir İngilizce konuş. Bir yerdesin, ne bileyim çok alakasız bir yerdesin. Evdesin. Ne bileyim dedenin evindesin falan. Hadi bakayım İngilizce konuş. Ya ne konuşayım ben seninle İngilizce? Deli miyim ben? Niye İngilizce konuşuyorum şimdi durup dururken? <laughs> Yani çocukları da bunu yapıyorlar. Halen daha yapıyorlar. Yani bize yapıyordu. Hadi tamam o kadar bilinç yoktu. Ama şimdi de yapmamamız lazım. Veliler geliyor mesela şey diyorlar. Ya bizimki evde hiç İngilizce konuşmuyor. Hiçbir şey öğrenmiyor bizimki. Sonra şey diyorum, siz evde İngilizce konuşuyor musunuz? Yo, biz Türkçe konuşuyoruz. Çocuk niye durup dururken İngilizce konuşsun ki yani şimdi? <laughs> Bir de mesela ben İngilizce öğretmeniyim. Mesela benim çocuğum, ben şeyi de denedim. İşte dur İngilizce konuşayım da çocuğum maruz kalsın falan. Onu da denedim. Bakın yapamadım. Çünkü çocuk beni Türkçe konuşan, kendi dilini öğrenmiş, Türkçe konuşan bir annem var benim. Ya şimdi bu kadın ne diyor yani? Ben niye kendimi bu kadar yoruyorum? Ne diyor şimdi? Ya anne Türkçe konuş diyor çocuk bana. Çünkü kendini o şeye sokmak istemiyor doğal olarak. Çünkü kendi dili, anladığı bir dil, güvende hissediyor kendini. O yüzden hani anne babalar, İngilizce bilen anne babalar da eğer çocuk doğduğundan itibaren İngilizce konuşmuyorlarsa, yani sonrasında dur ben çocuğuma dur biraz İngilizce konuşayım pek olmaz. Ama ha çocuğun çok talebi vardır. Çok merakı vardır. O zaman kitaplar alırsınız, beraber konuşursunuz, videolar izlersiniz. momisateacher kanalına bir bakarsınız, orada ne oluyor, ne yapıyorlar <laughs> falan. O zaman olabilir yani.
Ya bu çocuk okulda hiçbir şey öğrenmiyor mu? Evde hiç İngilizce konuşmuyor diyen var. Aslında o çocuk öğreniyordur muhtemelen. Doğal edinim yöntemi varsa okulda yüksek bir ihtimalle öğreniyordur. Fakat nasıl her çocuk kendi dilini 10 aylık konuşan var, 1 yaşında var, 2 yaşında var, 3 var, 4 var, bazen 4 yaşında konuşan var. Ama hani gerçekten bir problem yoksa her çocuk kendi dilini bir şekilde konuşur ya. Aynı şekilde doğal edinim yöntemiyle İngilizce öğrenen çocuk da ona benzer süreçler yaşar ve farklı zamanlarda bu ifade edici şekle dönüşür. Yani kimisi çok çabuk şey yapar, kimisi biraz daha, biraz daha, bu değişir çocuğa göre. O yüzden hani bu çocuk evde niye hiç İngilizce konuşmuyor diye bir soru sormamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ihtiyaç dedim. Hani siz konuşmuyorsanız çocuk zaten konuşmaz gibi. Bir de şöyle bir şey var. Hani işte YouTube kanallarında orada burada bir sürü çok fazla içerik olduğu için bir sürü dilde videolar var. İşte çocuk onları izliyor. Bazen hani duyduğunu tekrar edebiliyor falan. İşte aile geliyor, ya bizim çocuğumuzun dile aşırı bir yatkınlığı var. Çok büyük ilgisi var falan diyor. İşte aile mesela soruyor işte hani nerede Pink? Pink nerede? Black nerede? Black falan, çocuk hiç umrunda değil. Yani çok da abartmamak <laughs> lazım, onu söylemek istiyorum. Çocuk YouTube'da ya da başka bir internet ortamında başka dillerde video izliyorsa bu o çocuğun dil seviyesinin çok ileride olduğunu da göstermez. Hani oradan bir çıkarım yapmayalım. Dediğim gibi doğal edinim yöntemiyle sabırla, bekleyerek, bunun için doğru koşulları mümkünse oluşturarak, tekrar tekrar söylüyorum, internetten eğer faydalanacaklarsa tabii ki video izlemek önemlidir. Video izlemek, dinlemek, konuşmak, yani bunlar bir bütündür dilde. Duymak, ifade etmek, görmek, bunlar çok önemlidir. Dilin farklı farklı kendi içinde alanlarıdır. Tabii ki videolar izlenebilir, şarkılar dinlenebilir, başka bir ortamda bulunabilir, maruz kalabilir çocuk. Fakat bütün bunları yaparken işte sadece bir noktaya bakıp hani video izliyor, Çince izliyor, Çincesi çok iyi falan dememek lazım. O ortamı sizin yani sadece internetten sağlamanız mümkün değil. O ancak destek olur. Yani biz de bunu yapıyoruz. İşte YouTube'da momisateacher kanalıyla ne yapıyoruz? İşte elimizden geldiğince desteklemeye çalışıyoruz. Ama orada sadece çocuk bir şey izleyip o dili öğrenmesi çok mümkün değil. Yani onu da bilmek lazım. O sadece tek bir tarafıdır. Bizim onu bir şekilde sağlayabilmemiz gerekiyor.